Yetkilerinin haricinde içeri alınmış. Yani oradan belli zaten.
Tamam, bir şey olmuş kendi aralarında.
Saatin dışarı alması lazım ve saatin tarafı açık olacak.
Alamaz. Kanun
Abi kilitli şu depoya aldı. Sabah da elektriklerimizi kesti.
Tamam.
Açamıyoruz da çünkü müdahale etsek suçlu duruma düşeceğiz biz. Ama etmedi gezeti olmadı. Yani Temmuz 20'den beri etmedi gezeti olmadı. Çocuklarımızı mı tehdit etmedi? Hanımefendi bizim.
Kirası da
Gece kirasını düzenli bir şekilde ödeme yapıyorum. Elektriğimi suyumu yatırıyorum. Sabaha kadar elinde bir taş, tan tan tan, gürültü patırtı desen o şekil. Elektrik abi.
Melek'te de isimli şahıslar arasında bilginiz olsun. Tamam, beklemede kalın.
Biz zaten abi gelen ekiplerle zaten kaç aydır uğraşıyoruz, görüşüyoruz. Bu da 1661 sokak, No 63A diye yazıyor. Tamam.
Kaç saat vardı abla burada?
Evet.
Burada kaç saat vardı?
İki tane. Biri kendisinin, biri bizim.
Kendisininkini niye söktürüyor?
Kendisininki zaten aldırabilir de bizimkini de şartelini rahat indirip kaldırabilmek için, buradan yapmak.
Üstte oturan yok mu?
Sabahtan beri elektriğimi kesti. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilaçlarım, malzemelerim dolu ama şu an elektrik olmadığı için mağduruz ister istemez. Havada sıcak, klima da çalıştıramıyoruz. Evet, bu da elektrik zulümlerinden biri. Diğer ettiği zulümleri söylememe bile gerek yok yani. Hani insan olarak, insanlık olarak bence bu insanlığa hiç yakışmayan bir davranışlar. Düzenli ödüyorum. Elektriğimi, suyumu da düzenli yatırıyorum. Ben hani nasıl söyleyeyim size, kendi halinde çalışan, kendi ekmeğini kazanan bir insanım.
Kiralarınızı nasıl düzenli ödüyor musunuz?
Düzenli ödüyorum. Hatta sözleşmemiz yok bizim. Kendileri akrabamız oluyorlar. 4 sene önce geldiler kendileri. Bizi buraya kendi isteklerini oturttular. Ben başka bir yerde kiradaydım. Geldik buraya. İşte annesi vardı yaşlı. Ara ara onunla ilgileniyorduk. O da akrabamız olduğu için. Ama düzenli kiralarını ödüyorduk. Faturalarını biz yatırıyorduk. Kiradan kalan kısmı onlara geriye veriyorduk. Daha sonra annesi öldükten sonra bizim evden çıkmamızı istedi. Siz bakıcıydınız, bu saate kadar baktınız, işiniz bitti dedi. Halbuki biz buraya bakıcı olarak gelmedik. Eşim pazarcılık yapıyor, ben kendim serada çalışıyorum. Düzenli bir şekilde şimdi IBAN istedik. IBAN'ı isteyince bizi evden çıkarmak istediğini söyledi. Ondan sonra da zaten olaylar başladı.
Çıkmayınca?
Çıkmayınca hatta biz ev arıyoruz, kendisine de söyledik. Ama bize bu mahalleye oturmanız şart mı diyor. Ben bu mahalleye oturmak zorundayım çünkü yeşillik işinle uğraşıyorum. Küçük çocuklarım var. Okulları burada, her düzenim burada. Ama buraya oturmak zorunda değilsin diyor. İster istemez çarşıdaki bütçeler de benim bütçemi aştığı için ödeyemeyeceğim kiraya niye oturayım abi ben? Kendime uygun bir ev arıyorum ama hanımefendi müsaade etmiyor. Çarşamba günü geldi, elektrik saatlerini söktürdü. Özel olarak kilitli deposuna aldırdı. Daha sonra da bugün de geldi, sabahleyin şarteli kapattı. Gerekli yerlere müracaat ettik. Karakola gittik. Oradan ekipler geldi ama hanımefendi bir türlü açmayacağım. Benim evim, çıkacaksınız, çıkacaksınız. Şimdi ben bugün bu eşyayı buradan toparlayıp bir anda ev bulup nasıl çıkacağım?
Yani 4 tane çocuğum var arkamda. Çocuklarım zaten psikolojisi alt üst oldu. Bugünün şartlarında bir evi bugün şuradan şuraya taşımak çok mümkün olan bir şey değil. Ama kendisinin dediği beni ilgilendirmez. Çıkacaksınız. İsterseniz sokağa oturun. Zaten bundan yaklaşık 15 gün önce de dışarıya eşyalarımızı fırlatmış kendisi. Aynen öyle. Karanlıkta yaşıyoruz şu an mecburiyetten. Onun için ilgililerden, herkesten yardım istiyorum bu konuda. Buzdolabında etim olsun, sebzelerim olsun, ilaçlarım olsun, yoğurdum, tereyağım, her şey içinde şu an bozulmak üzere zaten. Antalya'nın hava şartları da malum. Klima da açamıyoruz şu an sıcakta. Yani mağduruz, gerekli yardımlar istiyorum, öyle söyleyeyim, milletimizden, devletimizden. Hani elektriğimi 2 gündür açtıramıyorum, ona da şaşırdım. Yani niye açılmıyor bu elektrik, bu mağduriyet? Zaten ocağım elektrikli ama mecbur elektrik olmadığı için çakmakla yaktım artık. Yapacak bir şey yok.
Tüp gazla.
Aynen, şu an hiçbir şekilde çamaşır makinesi hiçbir şey kullanamıyorum elektrik olmadığı için. Mecbur mağdurum ama yapacak bir şey yok. Biz bunun 1000 lira elektrik faturasını otomatik ödemeden ödüyorum. Kalanını kira olarak evden nakit
En son kirayı nereden yaptın?
3, 2 aydır, 3 aydır PTT'den yatırıyor şu an.
Benim kiracım var. 1700 liraya oturuyordu bu aya gelene kadar. 180 metrekare dairem var. Şu anda 15 bin lira kirası.
%100 yap. %100.
Daha bir gün kapısına var.
Ahmet abi. Burada da şurada da kamera var. Buraya gösterelim. Bu arkada.
Evet, her yere kamera taktı.
Orada kamera var.
Evet, kamera da var. Kamera da yaklaşık bir hafta 10 gün olmuştur. Elektriğimizi açmasın diye ev sahibimiz buraya 2 tane kilitle zincirledi. Diğer tarafta da kapı var. O tarafı da aynı şekilde kilitledi. Bizi elektriksiz bırakıp mağdur etmek için kendileri. Yok, daha önce saatimiz kapımızın üzerindeydi. Çarşamba günü kendisi özel elektrikçiyle geldi. Panoyu buraya taşıttı. Burayı da gördüğünüz gibi kilitledi, kilit vurdurdu. Şimdi elektriğimizi kesti. Biz kesinlikle elektriği açamıyoruz. Şu an 2 gündür elektriksiziz. Aynen öyle. Bizi elektriksiz bırakarak cezalandırmış oluyor.
Sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bizim Adana Gross Market yanı Genç PVC isimli iş yeri mevcut. İş yerinde kontrol edelim. Hırsızlık konusuyla ilgili.
Karar var yani.
Muhtarımız halleder o işi.
Tamam. Siz misafirlerimizi uğurlayın, ben bekliyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.